Madem ki hepimizin dünyada yaşayacak standart bir ömrümüz var. Ne zaman ecel gelecek bilemiyoruz. O halde ne yapacağız? Madem ki sıkıntı çekiyoruz, birlikte soğukta üşüyoruz. Efendim yazın birlikte terliyoruz. Efendim birlikte acıkıyoruz, birlikte susuyoruz. Madem ki dünyanın bu meşakkatlerini çekiyoruz, o halde ahirette rağbeti Allah olanların mükafatını almaya gayret edelim. Rağbeti de, teveccühü de, meyli de KUR'AN olanların sevabını almaya çalışalım. O halde rağbetimiz İslam'ı yaşamak, helalleri yaşamak, haramlardan kaçınmak, kumar gibi, zina gibi, içki gibi bütün çirkinliklerden, kul hakkına girmekten, bütün bunlardan kaçınmak suretiyle rağbetimiz helal olan işlere, Allah'ın emirlerine olduğunun bilincinde yaşamak, gayret etmek Müslümanın en büyük vazifesidir. Rabbimiz cümlemizi, ömrümüzü rağbeti din olan, rağbeti KUR'AN olan, rağbeti İslam olan, rağbeti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olan kullarından eylesin.